Evet sevgili öğrencilerim merhaba. Ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni Ali Kemal Öner. Sizlerle biliyorsunuz ki bayramdan önce birinci ünite ve ikinci ünitenin tekrarlarını bitirmiştik. Artık üçüncü öğrenme alanı olan insanlar, yerler ve çevreler ünitesine sizlerle başlayacağız. Bugün sizlerle üçüncü ünitenin yarısını bitireceğiz arkadaşlar. Evet, ilk başlangıçtaki konumuz, üçüncü ünitenin ilk konusu yeryüzü şekilleri. Birinci konumuz bu arkadaşlar. Yeryüzü şekillerinde peki ne göreceğiz? Haritaları göreceğiz, harita çeşitlerini göreceğiz, e, haritalarla alakalı terimleri göreceğiz. Bununla birlikte e, bu haritalarda, özellikle fiziki haritalarda arkadaşlar, renklendirmelerin manasının ne olduğunu, yeşili gördüğümüz zaman aslında fiziki haritada ormanı temsil etmediğini görmüş olacağız. Evet, buyurun o zaman çok vakit kaybetmeden konumuza başlayalım. Evet, yeryüzü şekilleri arkadaşlar, e, haritayla başlayacağız demiştik. Harita yeryüzünün tamamının veya bir kısmının belirli bir oranda küçültülerek bir düzlem, bir düz kağıt üzerine, bir düzlem üzerine aktarılmasına biz ne diyoruz? Harita diyoruz. E, biliyorsunuz ki bir haritanın harita olabilmesi için en önemli faktörü nedir arkadaşlar? Öncelikle haritanın bir başlığı olacak. Bu bir. İkincisi, haritanın sağ alt köşesinde harita işaretleri, lejant veya haritanın dili manasına gelen bir bölüm olması lazım. Yani harita içerisinde kullanmış olduğumuz sembollerin belirtildiği yere biz ne diyoruz arkadaşlar? Lejant diyoruz. Dolayısıyla haritanın harita olabilmesi için lejant kesinlikle lazım. Yoksa bunun kroküden e, değişik bir tarafı yok arkadaşlar. O düzlem üzerine çizilmiş şeyin kroküden bir değişik tarafı yoktur. Onun için kroküden ayrılır tarafı da bir başlığının olması, bir de lejantının olması. Peki lejant e, terimsel olarak ne demek? Haritalarda kullanılan özel işaretlerin ne anlama geldiğini gösteren bölüme biz lejant diyoruz. Farklı kullanım amaçlarına göre biliyorsunuz ki çok fazla çeşitli harita türleri var. Mesela maden haritası var, turizm haritası var, hayvancılık haritası var. Ee, bunun, bir de harita çeşitlerimize bakalım. Ondan sonra harita çeşitlerinde de bir notu, notumuz olacak size arkadaşlar. Harita çeşitleri daha demin de söylediğim üzere maden haritası, turizm haritası, hayvancılık haritası, fiziki, siyasi bir sürü harita var. En çok karşımıza çıkan ise fiziki ve siyasi. Fiziki harita herhangi bir yerin dağlarını, ovalarını, platolarını gösteren e, haritalara biz ne diyoruz arkadaşlar? E, fiziki harita diyoruz. Bir de siyasi haritalara bakalım. Siyasi harita ise arkadaşlar şehirleri, ülkeleri ve kıtaları gösteren haritalar.
Biz işte bunlara siyasi harita diyoruz. Arkadaşlar yeryüzüne en yakın ve en gerçekçi harita ise fiziki haritanın bir alt konu başlığı olan kabartma haritasıdır. Kabartma haritalar elimizle şöyle dokandığımız o haritalara e, girintili çıkıntılı olduğunu bizzat görebiliriz. E, biliyorsunuz ki hani bu alçıyla bazı kabartmalar yap- yaparız arkadaşlar. E, alçıyı güzelce kararız. Ondan sonra bir plastik bir şey vardır. Girintili çıkıntılı böyle insan şekli de olabilir veya hayvan şekli de olabilir. Onun içine güzelce o alçıyı doldururuz. Sonra kuruturuz. Sonra çıkarırız. Bir bakarız ki şöyle elimize ellediğimizde girintili çıkıntılıdır. İşte kabartma haritada aynı buna benziyor arkadaşlar. Evet, gelelim şimdi ölçek. Ölçek haritalardaki küçültme oranına biz arkadaşlar ölçek diyoruz. Gerçek uzunlukları haritaya aktar, aktaramayacağımız için arkadaşlar mutlaka e, belli bir oranda küçültme yapılması gerekiyor, icap ediyor. Yoksa dünyanın gerçek ölçüsünün olduğu gibi kağıt düzlem üzerine aktarmaya çalışsak zaten arkadaşlar yani bütün dünyayı kaplayan bir kağıda ihtiyacımız olacak. Evet, şimdi gelelim fiziki haritadaki renklerin ne manaya geldiğine. Evet, fiziki haritada arkadaşlar yükseltiler renkle göster gösterilir. Yine yükseltiler ve alçal, alçaltılar diyelim biz ona. Yükseltiler yeşilden kahve, kahverengiye doğru e, gidiyor arkadaşlar. Derinlikler ise mavi mavinin tonlarıyla gösteriliyor. Mesela sıfır beş yüz metre arası yeşil ve tonları, beş yüz bin metre arası arkadaşlar sarı ve tonları, bin bin beş yüz metre turuncu ve tonları, bin beş yüz dört bin beş yüz metre arası ise kahverengi ve tonlarıyla gösteriliyor. E, peki denizlerde nasıl? Burada da bir not söyleyeyim arkadaşlar. Sakın ha şununla karıştırmayın. Fiziki haritalarda bakın şurada akarsuları görüyoruz, gölleri görüyoruz. Değil mi? Fiziki haritalarda arkadaşlar e, akarsular ve göller aynı burada olduğu gibi açık mavi, koyu mavi, e, mavi şeklinde, yani derinlikler gösterilmez. Sadece denizlerin ve okyanusların derinlikleri gösterilir. E, dolayısıyla mavilerde yani derinliklerde nasıl bir derecelendirme var bakalım. sıfır iki yüz metre açık mavi ile gösteriliyor. iki yüz beş yüz metre arası mavi. beş yüz metre üstü ise koyu mavi ile gösteriyor arkadaşlar. Koyu maviler demek ki derinliğin en fazla olduğu yerler. O zaman fiziki haritalarda ayrıca arkadaşlar bu yeşilleri gördüğümüz yerler dolayısıyla neyi temsil etmiyormuş? Ormanları temsil etmiyormuş. Tamam. Evet, bunda hemfikiriz.
Şimdi gelelim yeryüzü şekilleri ile ilgili kavramları göreceğiz. Biliyorsunuz ki burada dağ, ova, plato bunları işleyeceğiz arkadaşlar. Hatta biz sizlerle bunu hatırlıyorsanız sınıfta güzel bir etkinlikle ne yapmıştık? İşlemiştik. Dağ ol, ova ol, ondan sonra plato ol gibi bazı kavramları size böyle yan yana dizmiştik sınıfta. Dağ ol dediğimiz zaman herkes elini arkadaşlar ne yapmıştı? Bırakmıştı. Ova ol dediğimiz zaman herkes alçalıp ellerini birbirlerine doğru e, böyle uzatmıştı arkadaşlar. Değil mi? Platoda herkes yukarı doğru böyle ayağa kalkıp tekrardan ellerini birbirlerine uzatmışlardı. Dolayısıyla güzel burada ne yapmıştık arkadaşlar? Ders içi etkinlik yapmıştık. Dağ çevresine göre yüksekte kalan tabandan zirveye doğru yamaçları eğimli yeryüzü şekline biz arkadaşlar dağ diyoruz. Akarsu e, yeryüzünde belirli bir eğim boyunca sürekli veya zaman zaman akan sulara akarsu diyoruz. Körfez, bakın bu sarılar özellikle arkadaşlar e, testlerde en çok karşımıza çıkanlar veya en çok karıştırılanlar diyeyim. Körfez denizin karanın içine doğru sokulduğu büyük girintilere, bakın şu arkadaşlar, büyük girintilere biz ne diyoruz? Körfez diyoruz. Körfezin küçüğü olan yine e, denizlerin e, karaların içerisine sokulmuş olan küçük girintilere ise koy. Bakın büyük girintilere körfez, küçük girintilere koy diyoruz. Yükseltideki, yüksekteki düzlüklere plato. Bakın yüksekteki, bak burası alçak. Alçaktaki düzlüklere ova. Yüksekteki düzlüklere ise ne diyoruz arkadaşlar? Plato diyoruz. Ardından yine aynı şekilde arkadaşlar bakın burun var. Yarımada var. Yarımadayı da anlatalım. Yarımada şu arkadaşlar. Üç tarafı denizlerle çevrili olan, bakın bir, iki, üç. Üç tarafı denizlerle çevrili olan kara parçasına yarımada. Dört tarafı denizlerle çevrili olan e, kara parçasına ise ada diyoruz arkadaşlar. E, bakın ova ile delta ovası aslında aynı ama e, farklı özellikleri var. Bakın ova normal düz ova. Ama delta ovası ise akarsuların taşınmış olduğu alüvyollarla, alüvyol dediğimizde arkadaşlar alüvyol, bakın bu akarsu burada akarken beraberinde neyi de getiriyor? Toprak getiriyor. Taş, toprak getiriyor. Sonra bu taş toprağı buraya dolduruyor, dolduruyor, dolduruyor. Arkadaşlar burada yeniden bir kara parçası, yeniden bir düzlük oluşuyor. İşte bu düzlüğe biz ne diyoruz? Bu akarsular sayesinde oluşmuş bu düzlüğe, genellikle deniz kenarlarında olur zaten bu, delta ovası diyoruz. Sonra arkadaşlar burun var. Burun ise e, mesela şu. Mesela şu bir burun arkadaşlar. Burun ise karaların denizlere doğru sokulmuş olduğu, bakın şu kara parçasına biz ne diyoruz? Bakın şu mesela şu, şu. Bunların hepsi bakın nedir arkadaşlar? Burundur. Biz bunlara burun diyoruz. Sonra arkadaşlar E, Boğaz'ı zaten biliyoruz. Boğaz bildiğimiz bir terim. İki denizi birbirine bağlayan dar su geçitlerine biz boğaz diyoruz. Plato'dan bahsettik. Akarsular tarafından yarılmış yüksek ve geniş düzlüklere plato diyoruz. Vadi ise arkadaşlar akarsu yataklarını, bakın şurası. Akarsu yataklarını derinleştirerek oluşturduğu akarsuların, bakın şu akarsu, akarsuların yataklarını derinleştirerek oluşturduğu U veya V şeklindeki U veya V şeklindeki uzun oluklara, uzun çukurlara biz vadi diyoruz. Ova, alçaktaki düzlüklere ova diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar alçaktaki düzlükler ova, yüksekteki düzlüklere ise ne diyoruz? Plato diyoruz. Denizi, gölü zaten bildiğimiz terimler arkadaşlar. Şimdi Karadeniz bir notumuz var. Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde arkadaşlar e, dağlar, bakın dağlar kıyıya paralel. Ege Denizi'nde ise dağlar e, denize arkadaşlar bakın dikey. Yükseltisi en az olan bölgemiz Marmara bölgesi. En fazla olan bölgemiz ise şöyle fizik haritada baktığımızda zaten bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Ve neresi diyoruz arkadaşlar? Doğu Anadolu bölgesi diyoruz. Şimdi iklim ve insan faaliyetlerinin etkisine bakalım. Bu bizim ikinci konumuz. İklim ve Türkiye'nin Türkiye ikliminin özelliklerine bakalım. İklim ne demek peki? Hep iklim iklim diyoruz ama iklim ne demek? İklim arkadaşlar bir yerde uzun yıllar boyunca gözlenen hava olaylarına biz iklim diyoruz. İklimin incelediği, iklimi inceleyen bilim dalına da ne diyoruz arkadaşlar? Klimatoloji. E, hatta klimadan geliyor adı demiştik hatırlıyorsanız. Klima ne yapar arkadaşlar? Odayı iklimlendirir. Dışarısı sıcak iken içeriği soğuk yapabilir. Dışarısı e, soğuk iken içeriği sıcak yapabilir. Bakın iklimlendirme. Dolayısıyla e, iklim bilimine biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Klimatoloji diyoruz. Hava durumu. Bakın iklimle hava durumunu birbirine sakın ha karıştırmayın. İklim bir yerde bir yerde uzun yıllar boyunca gözlenen hava olaylarına biz iklim derken, hava durumu bir yerdeki kısa süre, süre içerisinde yaşanan hava olaylarına biz hava durumu diyoruz. Mesela bu haber bültenlerinden sonra e, haber sunucuları çıkıp işte Akdeniz bölgesinde şöyle olacak, Marmara bölgesinde böyle olacak, yağmurlu, yağışlı, işte kar yağışlı, gök gürültülü, parçalı bulutlu. Bunların hepsi ne, nedir arkadaşlar? Hava durumudur. Hava durumudur ama iklim tam tersine. İklimde öyle bir şey yok. Yarın şöyle olacak, bugün böyle olacak denilmez iklimde. Çünkü iklim artık oturmuştur. Deriz ki mesela Haziran ayı, işte Tem, Haziran, Temmuz, Ağustos ayları geldi mi deriz ki ha sıcak geliyor artık. Bunu nereden biliyoruz? İklim sayesinde biliyoruz. Çünkü iklim artık o kadar uzun yıllar boyunca gözlemlenmeye başlamış ki artık e, bizim için klasik hale gelmiş. Evet.
E, bilgi notuna da bakalım. Bilgi notu arkadaşlar iklim ve hava durumu ile ilgili bilgi veren kuruluş biz M G M yani Meteoroloji Genel Müdürlüğü. Dolayısıyla bu haberciler, haber sunucuları işte yani Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından bilgileri alıp o bölgedeki hava olaylarıyla alakalı bize bilgi veriyor arkadaşlar. Ülkemizdeki işte yükselti, denize yakınlık, rüzgarlar gibi etkenler farklı iklim tiplerinin oluşmasını sağlamış ülkemizde. Ülkemizde biliyorsunuz ki üç tip iklim var ve bunların özelliklerini göreceğiz arkadaşlar. Ondan sonra konumuzu yavaş yavaş bitireceğiz. Evet, üç tip iklim var. Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi ve karasal iklim. Karadeniz iklimine bakalım. Her mevsim yağışlı arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, burada yaz mevsimi evet çok fazla sıcak değil, serin geçer. Ee, kışlar ise arkadaşlar bak, bakacak olursak ılık geçiyor hemen hemen. Her mevsim yağışı dedik. En fazla yağış arkadaşlar sonbaharda görülüyor. Çay, fındık, mısır, kivi gibi ürünler burada çok fazla yetişiyor. Ee, biliyorsunuz ki ormanın en çok sevdiği şey nedir arkadaşlar? Yağmurdur, sudur. E, dolayısıyla bu bölgeye çok fazla yağmur yağdığı için beraberinde neyi getirecek? Çok fazla e, orman olmasını sağlayacak. Dolayısıyla bakın hepsi birbirleriyle bağlantılı. Orman burada çok fazla olduğu için evlere bakıyoruz. Evler ahşaptan yani ağaçtan yapılmış. Bitki örtüsü orman olduğu için. Akdeniz iklimine bakıyoruz. Yazlar sıcak ve kurak arkadaşlar. Kışlar ılık ve yağışlı. Bu bölgelerde fazla don olayı görülmez. Selacılık faaliyetleri yaygın. Bitki örtüsü arkadaşlar boz şey maki pardon makidir. Yani kısa bodur bitkilere biz ne diyoruz? Kısa bodur ağaçlara maki diyoruz. E, turunçgil e, üretiminde arkadaşlar ülkemizde en fazla turunçgil üretildiği bölgemiz. Bununla birlikte yaz mevsimi uzun sürmesinden dolayı da arkadaşlar yaz turizmi açısından da gelişmiş bir bölgemiz. Evler genellikle taştan yapılıyor çünkü taş biliyorsunuz ki e, arkadaşlar e, yazları içeriği serin tutuyor. Kışları ise içeriği ne yapıyor arkadaşlar? Sıcak tutuyor. İşte taşın böyle bir özelliği var. Dolayısıyla Akdeniz ikliminin görüldüğü bölgelerde genellikle e, taştan evler yaygın arkadaşlar. Gelelim şimdi karasal iklim. Karasal iklim ise yazlar sıcak ve kurak, kışlar çok soğuk ve kar yağışlı geçen bir bölgemiz. Burada e, yukarıda özelliğini de söylediğim gibi don olayı oldukça fazla görülüyor. En fazla yağış ilkbaharda e, ve bizim de dediğimiz gibi İç Anadolu'ya, Konya'ya biz ne diyoruz arkadaşlar? Buğdayın ambarı, buğday ambarı diyoruz. Değil mi? Buğday ambarı diyoruz. Doğru, ambar ne demek? Depo demek biliyorsunuz. Buğdayın, arpanın, çavdarın en çok yetiştiği bölgemiz. Evler genellikle arkadaşlar topraktan yani kerpiçten yapılmış. Bitki örtüsü de zaten bozkır. Bakın iklimin dağılımını görüyoruz. Ülkemizdeki iklimlerin dağılımını görüyoruz.
E, denize kıyısı olmayan tek iklim hangisi arkadaşlar? Denize kıyısı olmayan tek iklim. Bakın bazen şurayla karıştırıyorlar. Diyorlar ki ha burada da sarı var, burada da sarı var. Hocam bakın denize kıyısı var. Hayır, denize kıyısı yok karasal iklimin ki olmaz zaten. Sarılar yani karasal iklimin denize kıyısı yok dedik. Şu mor olan yer arkadaşlar Akdeniz iklimi. Şu yeşil olan yer ise Karadeniz iklimi. Şimdi gelelim iklimin insan yaşantısına etkilerine bakalım arkadaşlar. İklimin yerleşme noktasında, ekonomik faaliyetler noktasında, tarım ürünleri ve faaliyetleri noktasında, yani tarımı bile etkiliyor biliyorsunuz. Yani meskenlerin ev biçimlerini bile etki, etkiliyor ki zaten e, daha demin de söyledik arkadaşlar. E, giyim şekillerini, giyim e, kuşam şekillerini bile etkilemiştir. Çünkü Akdeniz iklimine baktığımızda e, arkadaşlar insanlar böyle kısa kolluyla gezerken ama diğer böyle iklimin görüldüğü bölgelerde çok fazla da böyle bir şeye e, arkadaşlar fırsat tanımıyor iklim zaten. E, dolayısıyla giyim şekillerini de etkilemiş dedik. E, insanlar doğa, doğal çevreyi kullanarak ekonomik faaliyetler yapar. Doğadan daha fazla faydalanmak ve ihtiyaçlarını karşılamak üzere doğayı geliştirirler. Mesela nasıl geliştirirler? İşte köprüler, hanlar, hamamlar, yollar, tarlalar, viyadükler, binalar, tüneller, işte baraj yapımı, işte bu gibi durumlar mesela arkadaşlar bizim e, doğadan daha fazla e, daha fazla faydalanmak için yapmış olduğumuz aslında bir e, önemli bir durum arkadaşlar. Evet, şimdi nüfus ve yerleşme konusu var ama burada kalalım arkadaşlar. Dolayısıyla biz sizlerle bugün neyi gördük? Harita nedir bunu gördük. Haritanın terim, harita ile ilgili önemli terimleri gördük. Harita çeşitlerini gördük. E, ondan sonra arkadaşlar e, harita çeşitlerinde işte fiziki harita, siyasi harita ve fiziki haritada bahsedilen bu renklendirme yöntemi nedir? E, fiziki haritada gördüğümüz yeşil renkler ormanı mı temsil eder? Aslında bu soruların cevaplarını vermiş olduk. Ondan sonra Türkiye'deki iklimleri gördük. İklim nedir? Hava durumu nedir? Bunları ayırt, bunu ayırt etmeye başladık. Ve iklimin insan yaşantısının etkilerini de işlemiş olduk. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
İsabet Okulları, eğitimde tam isabet.